Motion her videonun içinde olan, yani her video ile birlikte otomatikman gelen bir efekt kontrolü. İçinde videonuzun temel bazı parametrelerini, ayarlarını değiştiriyorsunuz. Scale videonuzun büyüklüğüdür. Buradan frame size'dır yani değiştirebilirsiniz. Sayısal değer de girebilirsiniz. yüzde ellisi gibi. Scale üzerinden değil, program monitör üzerinden de çift tıklayıp seçili hale getirip buradan da scale ayarı yapabilirsiniz. Bu arada buradan scale ayarı yaparken aynı zamanda buradan yaparken aspect ratio'yu, yani oranı, yatay uzunluğun dikey oranını değiştirmez. Şuradaki uniform scale'i kaldırırsanız oranı bozarsınız. İstediğiniz gibi değişiklik yaparsınız. Oranın korunması için de uniform scale'in açık olması gerekir. Ee, position videonuzun ekrandaki konumunu söyler size. Onu da şöyle söyler. Her videonun ortasında bir yer var. Bu anchor point. Merkezi nokta. Anchor point, anchor point'e denk geliyor mu bilmiyorum. Merkez, videonun tam orta noktası. E, position'da o videonun bulunduğu yeri gösterir size. Ekranı bir X ve Y eksenine göre koordinatlamak gerektiğinde şu anda bu video X'te dokuz yüz altmışta tam şurası, yani videonun orta noktasının X koordinatı dokuz yüz altmış. Y koordinatı yani şu dikeydeki yeri de beş yüz kırk. Şimdi bu dokuz yüz altmışa beş yüz kırk tabii ki değişebilir. Şöyle bizim sekansımız, yani açtığımız sekans şu sekans şu ana ekran bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olduğu için X'imiz sıfırdan başlıyor, bin dokuz yüz yirmiye kadar gidiyor. Y, Y de sıfırdan bin seksene kadar gidiyor. Yalnız matematikte bildiğimizin tersine dijital ekranda X sol alt köşeden başlar, sağ alt köşeye doğru gider. Y de sol üst köşeden başlar, sol alt köşeye doğru gider. İkisi de aynı yerden başlamaz.
Videonuzu sola kaydırmak istiyorsanız bir sürü yöntem var. Buradan seçili hale getirip sol ok tuşuyla teker teker gidersiniz. Gittikçe bakın x'iniz de değişiyor. Her sol ok tuşuyla bir piksel sola kayar. Şuradan şuraya basılı tutup sola doğru kaydırdığınızda değer küçülür ve siz de videonun yerini değiştirmiş olursunuz. Aynı şekilde Y sayısına da basılı tutup değer kaydırdığınızda tekerlek ya da işte touchpad'den videonun yeri değişebilir. Ya da doğrudan değerde girebilirsiniz gibi. Position böyle. Videonuzun tam orta noktasının koordinat olarak yerini değiştirir. X ve Y'deki yerini değiştirir. Eski haline getirelim şöyle. Bu olan uzunluğu dokuz yüz altmıştı. Şöyle. Rotation videonuza açı verir tabii ki. Buradan bir açı verebilirsiniz. Sayısal değer de verebilirsiniz. Eksi sayısal değer verdiğinizde sola alacaktır. Anchor Point'te sanırım şu, çok kullandığım bir şey değil. Merkez ekseni videonun. Mesela şu anda rotation yaptığımda bakın merkez noktanın etrafında dönüyor. Anchor Point'i değiştirdiğinizde, yani biraz daha sağa verdiğinizde bakın videonun orta noktası sağa geldi artık. Artık burada bir ekseni var videonun. Videonun orta noktası bu oldu. Ekseni daha doğrusu bu oldu. Şimdi rotation yaptığınızda onun ekseninde dönüyor. Anchor Point'te bu. Anti-flicker filter'ı hiç kullanmadım. Şimdi burada da karıştırmayayım. Konu başlığına bakalım. Motion, scale, position işlemleri ve keyframe kullanmak. Şimdi bu keyframe sadece bu motion efektleriyle ilgili değil. Her yerde kullanabileceğiniz bir araç keyframe. Çok da kullanışlı bir araç. Şu videoyu eski haline getirelim.
Keyframe e, şu. Eğer bir efektin değerleri video oynarken değişsin istiyorsanız keyframe kullanıyorsunuz. Değişimin başladığı yere bir keyframe atıyorsunuz, bittiği yere bir keyframe atıyorsunuz. Diyelim ki scale. Bu videonun boyutu yüzde yüz ve baştan aşağı bu klip boyunca yüzde yüz. Bu tek parça boyunca yüzde yüz. Videonun herhangi bir yerinde scale değişmeye başlasın ve yüzde elliye düşsün. Bir saniye içinde, iki saniye içinde, üç saniye içinde, her neyse. Bunu keyframe'le yapıyoruz. Değişimin başladığı yeri işaretliyoruz. Bir de değişimin bittiği yeri işaretliyoruz. Örnek. Buraya kadar yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli gelsin. Tam burada değişmeye başlasın. Scale yüzde elliye düşsün ve ondan sonra yüzde elli devam etsin. Herhangi bir efektin keyframe ayarını değiştirmek için o noktaya geldikten sonra burada, burası da aynı şekilde aynı yeri gösteriyor. Ne yapmak istiyorum ben? Scale'i değiştireceğim. Bir değişim başlatmak istiyorum ve ilk keyframe'i koyacağım. Burada küçülmeye başlasın. İlk keyframe'in olduğu yere efektin başındaki şu Toggle Animation düğmesine tıklıyorsunuz. Tıkladım. Bakın oraya bir keyframe koydu. Burada düşmeye başlayacak. yüzde elliye düşecek. Nereye kadar? Nerede yüzde elli olacak? Tam şuraya geldiğimde yüzde elli olsun istiyorum diyelim. İşte buraya keyframe'i atıyorum ve diyorum ki buradaki scale yüzde elli olsun. Bakın burada başlıyor, burada bitiyor. Bakalım şimdi. Buradan da oynatılır, buradan da oynatılır. Aynı yeri gösteriyor zaten. Çalışıyor mu bakalım? Çalışıyor. Tam istediğim gibi çalışıyor. Bunu yaptıktan sonra keyframe'lerin yerlerini değiştirebilirsiniz artık. Mesela biraz daha uzun sürsün. Bir beş altı saniyede yüzde elliye insin. İkinci keyframe'i tutuyorum. Şuraya kadar gitsin şöyle. Daha yavaş olacak, daha uzun sürecek. Animasyon, efekt. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Biraz daha erken başlasın. O zaman bunu tut. Daha erken başlayıp daha geç biten bir değişim grafiği elde ettik. Hatta değiştirebiliriz de. yüzde elli değil de yüzde yirmi beşe kadar e, ya da yüzde yetmişe kadar küçülsün. O zaman burada yüzde elli idi bakın burası. Tutup şöyle yüzde yetmiş demiştim. Şöyle. Ya da tıkladıktan sonra buradan oluyor mu bakalım. Heh, oluyormuş. Tam o değere tıkladıktan sonra. Bakın, zamanı değiştirmek istiyorsanız keyframe'leri tutup yerlerini sürüklüyorsunuz. O keyframe'deki değeri değiştirmek için tutup sürüklüyor ya da tıklayıp seçili hale getirip buradan yeni değeri giriyorsunuz. yüzde elliye değil yüzde yetmişe küçülsün istiyorum. Hatta bu sefer biraz çabuk küçülsün. Şöyle çabucak bitiversin. Bakalım. Pardon, pardon, pardon. Hmm, şurada bilmediğim bir şey yaptı. Kopyalama yaptı. Bunu istemiyordum ben. Neyse, şu son anlattığımı unutunuz. Böyle çalışalım. Değer değiştirdikten sonra bir enter'a basmak gerekiyordu herhalde. İkinci bir şey daha yapalım. Ee, küçülürken bir yandan da yeri değişsin. Bir yerlere gitsin. Sağ üst köşeye, sol üst köşeye, her neyse. Şuraya geldiğinde sol üst köşeye doğru yanaşmış olsun mesela. Hatta onu tam olarak şöyle yapalım. Şöyle bütün efektleri sildim. Bütün keyframe'leri sildim. yüzde yüz yaptım. Tam şurada küçülme başlasın. Evet, ilk keyframe tamam. Şuraya geldiğimde de ikinci keyframe. Ve buraya geldiğimde yüzde elliye küçülmüş olsun. yüzde elli derken genişliğinin yarısına, yüksekliğinin yarısına düşürecek. iki çarpı iki video dörtte bir boyutunda düşüyor aslında alan olarak. Şimdi bu çalışıyor mu? Çalışıyor. Okey. Bir de tam küçülmeye başladığında hareket etmeye başlasın ve yüzde elliye geldiğinde sol üst tarafa yerleşmiş olsun. Ne yapacağız? Position değiştireceğiz. Tam burada position değiştirmeye başlayacağım. İlk keyframe'i attım. Burada position değişmeye başlayacak. Şuraya geldiğimde position ne olacak? Sol üst köşe olacak. Buraya keyframe atıyorum ve position'ın yeni değerini giriyorum. Ya buradan sayısal değer olarak ya da buradan tutup şöyle ikinci keyframe'e geldiğinde buraya gelmesini istiyorum. Oldu mu? Oldu. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Küçülürken aynı zamanda yer değiştirdiği için böyle değişik bir animasyon oldu. Peki. Bu bütün efektler için geçerli. Bütün, bütün, bütün efektler için geçerli. Bir şey daha, yine aynı efektlerde olduğu gibi burada da motion'a keyframe'le efekt yükledikten sonra o motion'ı kontrol C ile hafızaya alıp gidip başka bir videoya o motion'ı Gidip aynı videoyu seçtik. Dur. Bu videonun motion'ını aldım. Gidip buraya yapıştırdığında aynı motion'ı, yani verdiğin keyframe efektini buraya da aynı şekilde yüklemiş olursun. Hatta bunu bir yazıya bile yükleyebiliriz. Şuna yüklüyorum. Yazı da bir video sonuçta. Bakalım aldı mı? Aldı da kısa kaldı bakın. Benim motion'umda efekt burada başladığı için yazının süresi kısa kaldı. Şöyle yaparsam eğer ha, bu yazıya da timing'e göre oraya eklemiş olursunuz. O da kendince öyle çalışıyor. Peki. Bu efekt konusuyla ilgili, keyframe ile ilgili başka ne söyleyebiliriz? Birkaç örnek daha gösterebilirim. Bu örnekten önce şunu da söyleyeyim. Hazır efektlerin yanında sonradan koyduğunuz efektlere de bunu çalıştırabilirsiniz. Keyframe ile. Örnek bir satürasyon efektimiz var. Color balance'ın içindeki H L S. H L S efekti atıp satürasyonu minimuma indirdiğinizde o video siyah beyaz olur. Oldu mu? Oldu. Şu işlemden artık kurtulalım. Keyframe'i silmekle uğraşmayalım dedim. Ne yapmıştık? H L S efekti attık. Ve H L S efektini minimum yaptığınızda o video siyah beyaz olur. Oluyor mu? Oluyor. Ben videonun tamamı siyah beyaz olsun istemiyorum. Bir yerde siyah beyaz olmaya başlasın. Yani yavaş yavaş renkleri gitsin üç saniyede. Ondan sonra siyah beyaz devam etsin yoluna. H L S efektimi atıyorum. Satürasyona keyframe ekleyeceğim. Bakın her efektin başında keyframe ekleme toggle animation var. Tam şurada siyah beyaz olmaya başlasın. O zaman efekti başlatıyorum. Keyframe ile başlattım. Şuraya geldiğimde de satürasyon minimum olsun. Koy keyframe'i, satürasyon burada minimum olsun. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Gitsin gitsin, sonra bir daha renkli olsun. Tam burada tekrar başlasın satürasyon artmaya. Şuraya geldiğimizde satürasyon tekrar artsın. Ama bu sefer çok artsın. Saçma sapan bir şey olsun mesela. Şöyle. Heh. Yani keyframe'le bir değere döndükten sonra istediğin kadar keyframe ekleyebilirsin. Her frame'e tek bir key ekleyebilirsin. Adı üzerinde zaten. Yani eklediğiniz efektlerin de oynatma sırasında değişmesini bu şekilde sağlayabilirsiniz.
Başka bu konuda ha bir şey daha. Sesle ilgili bir şey anlatayım. En çok kullanılan şeylerden bir tanesidir. Hem keyframe ile ilgili örnek vermiş olayım hem de anlatmadığım bir şey vardı daha önce. Onu araya sıkıştırmış olayım.
Ses değiştirelim.
Hadi bakalım.
Birden girdi ses. Birden gitti. Sesi de yavaş yavaş gelsin, yavaş yavaş gitsin yapabilirsiniz. Sesi seçtim. Sesin volümüyle oynayacağım. Level ile oynayacağım. Mesela buraya kadar ses artsın, en başta sıfır olsun. Değişik bir keyframe. Demin sırasıyla kullanmıştım. Efektin başladığı yer, sonra efektin bittiği yer demiştim. Ama böyle ses değişimlerinde falan ilk efektin başladığı yerden başlamam ben. Biraz karışır. Şuraya geldiğimde sesi açtım toggle animation'ı. Açtım. İlk keyframe. Bakın keyframe koydu buraya. Buraya geldiğimizde yüzde yüz olsun istiyorum. İkinci keyframe'i koydum. İlk keyframe'i koyuyorum. Burada da sıfır olsun istiyorum. Bakın yavaş yavaş ses sıfırdan başlayıp volümü artıyor. Yine burada düşmeye başlayıp düşer. Aynı şeyi görüntü için de yapabiliriz. Görüntüde de görüntü siyahtan gelsin yavaş yavaş. Opacity'si değişsin yani. Yavaş yavaş gelsin, netleşsin. Tam buraya geldiğinde netleşsin. O zaman görüntünün opacity'sini aç. Opacity keyframe'ini aç. Buraya bir keyframe koydum. Buraya geldiğimde yüzde yüz olacak opacity. Başındaysa keyframe koydum. Opacity düşük olacak. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Bunu niye içeriden başladım? Çok da kafa karıştırmaya gerek yok. Seste göstereyim tekrar. Sesi seçtim. Sırasıyla yaparsam, yani benim el alışkanlığım o biraz aslında. Sırasıyla yaparsam sesi şimdi sıfırdan başlayacak, yükselecek, öyle devam edecek. Bakın şu anda yüzde yüz. İlk keyframe'i koymak için en başa gidiyorum. Level ilk keyframe'i attım. Sıfır yapacağım burayı. Sıfırdan artacak ya. Bak arttırırken bu da artıyor. Bu da düşüyor sıfıra indirirken. Bütün grafik düşüyor. Bu benim kafamı karıştırdığı için ilk başta böyle öğrenmiştim. Burada sıfıra düş-, düşürdüm. Tabii ki bütün videonun sıfıra düştü çünkü tek frame var. Buraya geldiğimde ses yüzde yüze yükselmiş olsun. Şöyle. Ya da desibel neyse. Oldu mu? Oldu. Biraz fazla arttı. Oldu. Aynı şey oldu aslında. Sadece en baştaki o küçülme ve büyülme Kafamı karıştırmış. El alışkanlığı böyle yapmışım demek ki. Ee, bir şey daha göstereceğim. Şöyle tekli e, video ve seslerde e, opacity şey keyframe bilmeden de e, fade in fade out yapabilirsiniz. Görüntüde ya da seste. Basit bir yöntem var onun. Görüntüde bakın direkt giriyor.
Hadi bakalım.
Tabii ki direkt opacity yüzde yüz. İster keyframe yapın. İsterseniz de bizim bir transition'ımız vardı. Video transition'ımız. Cross dissolve ne yapıyordu? Bir önceki görüntüyü düşürürken bir sonraki görüntüyü arttırıyordu. Eritme geçiş. İki görüntü arasında değil de bir görüntünün başına cross dissolve koyarsanız şöyle. Ondan önce siyah varsa o görüntü fade in olacaktır.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yani keyframe'le uğraşmak yerine biraz daha yavaş gelsin.
Hadi bakalım.
Şöyle tutup cross dissolve'u uzatıyorum. Yavaş yavaş gelecek yani.
Hadi bakalım.
Bu fade in yapmanın bir yöntemi. Aynı şey fade out için de geçerli. Sonrasında siyah varsa keyframe olmadan da şöyle yapabilirsiniz. Aynı şey ses için de geçerli. Seste de geçerli miydi? Geçerliydi herhalde, evet. Şunlardan biri hangisi bilmiyorum. Sanırım power'dı ya da gain'di. Neyse. Sesin başına da bu transition'ı verirseniz keyframe'le volume fade in olmuş gibi gelir. Evet, oldu. Bu da basit bir kısa yöntem. Keyframe ile ilgili sanırım bu kadar bilgi yeterli.